Büyük ihtimalle bir detayı kaçırıyorsun. ÖSYM de tam burada o detayı kaçıranlara eliyor. Sorumuza bakalım. Bir kare var ve alanını soruyor bize. Alakasız iki tane kenar var. Hangileri? D E kenarıyla A B kenarı alakasız kenarlar. Bunları alakalı hale getirebilmek için ne yapmamız lazım? Karenin bütün kenar uzunluklarını eşitlememiz gerekiyor. Ne çıktı burada? İki tane ikizkenar üçgen çıktı. Buradaki açıya alfa dersem buradaki açı alfa olur. Buradaki açıya beta dersem ikizkenarlıktan buradaki açımız da beta olacaktır. Peki karenin bir iç açısı kaç dereceydi? doksan derece. Dörtgenin iç açıları ölçüleri toplamı üç yüz altmış derece. O zaman iki alfa artı iki beta'nın ne olması gerekiyor? iki yüz yetmiş derece olması lazım. O zaman alfa artı beta buradan ne gelir? yüz otuz beş derecelik bir açı. Buradaki açımız yüz otuz beş derece. yüz otuz beş dereceyi mi gördün? O zaman hemen komşu dik kenarını indir. Uzattığım zaman şuradaki açımız kırk beş derece. kırk beşin karşısına diki indirelim. Burası da kırk beş derece olur. kırk beş kırk beş doksan özel üçgeninde hipotenüs uzunluğu belli ise dik kenarlarda bunun kök ikiye bölünmüş halidir. Devam ettirdiğim zaman A ile C'yi birleştirirsek beş, on iki, on üç özel üçgeni ortaya çıkar. Peki biz alanı, karenin alanını her zaman kenarlarının bir kenarının karesi olarak ifade ediyorduk. Peki köşegen uzunluğu verildi. Alana gitmek istersek ne yapmamız lazım? İşte orada köşegenin karesi bölü iki dememiz lazım. O zaman cevabımız da yüz altmış dokuz bölü iki çıkar. Bu videoyu beğendiysen bir arkadaşına gönder ve soruyla ilgili yorumlarını yorumlar kısmında belirtirsen sevinirim. Kendine iyi bakmanı dilerim.